Eden yedi günahtan birisi olarak da faiz yemektir buyuruyor. Faiz, kişinin alın teri olmadan, kısaca net bildiğimiz ifadelerle parayla para kazanmak. yüz lira verirsin birine, borç veya her ne bir yere yatırırsın, hiçbir emeğin bulunmadan bunu senden yüz on lira olarak geri alır. Kısaca özeti budur. Çok çeşitli yolları vardır. Bunlardan birçoğunu zaten bilmekteyiz. Faizin her türlüsü haramdır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız ayetlerinde beyan ediyor. Ve ahallallâhul bey'a ve harrama riba. Allah-u Teala alışverişi helal kılmıştır, faizi haram kılmıştır. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Yüce Mevlamız net bir şekilde beyan ediyor. Riba, faiz yiyen kimseler kabirlerinden tıpkı şeytan çarpmış gibi kalkacaklardır. Dünyadayken bilerek aleni olarak faiz yiyen, bundan tövbe etmeyen, helallik yoluna gitmeyen ve bu faizde ısrar edenler, devam edenler Kur'an-ı Kerim'in net bir ifadesiyle kabirlerinden şeytan çarpmış gibi olarak çıkacaklardır. Ve onların bu hali diyor Yüce Mevlamız, faiz de alışveriş gibidir demelerinden dolayıdır. Yani helale haram demeleri, harama da helal demelerinden dolayıdır. Alışverişi Yüce Mevlamız helal, faizi haram kılmıştır. Faizi alenen yiyip bunda ısrar eden, tevbe etmeyen, kul hakkı hukukuna girmiş de bunları telafi edip sahih ve sıhhatli yolu bulmayanlar ruzi mahşerde kabirlerinden şeytan çarpmış bir halde, tam anlaşılır ifadeyle şaftı kaymış bir halde kalkacaklar. İflah olmayacaklar. Onlara herhangi bir yardımcı da olmayacak. Oysa ki diyor Yüce Mevlamız, alışveriş Allah-u Teala helal, faizi haram kılmıştır. Bunu da Kur'an'da ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasıyla, hadisiyle, sünnetiyle biz onlara aktarmıştık, beyan etmiştik. İşte Kur'an bunun için var. Bu mucize buradan geliyor. Kur'an anlatıyor, bak diyor, buna devam edersen, bu fiili uyguluyorsan, bu hatayı yapıyorsan ve bunda ısrarcı olursan, ruzi mahşerde karşına gelecek olan durum bu. Kur'an bunu net bir şekilde ifade ediyor. Yüce Mevlamız öyle diyecek o zaman. Rabbim beni bağışla dediği zaman kul. Sana Kur'an geldi, sana efendim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, bunları anlattı, sen de bunları dinledin veya okudun veya öğrettin veya hatta öğrenip insanlara anlattın. Ama niye uygulamadın diyecek Yüce Mevlamız. Uygulasaydın işte bugün kabrinden nurlar içerisinde haşrolurdun. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a enis ve yoldaş olarak haşrolurdun. Kur'an-ı Kerim'in himayesinde, sağında solunda Kur'an'ın himayesiyle haşrolurdun diyecek. İşte Kur'an bunları anlatıyor bizlere. Bu helak eden Faiz tuzağından, faiz illetinden de Müslümanlar kendini en hızlı ve en süratli şekilde tutabildiği kadar uzak tutma cihetine gitmelidir. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelecek ki ümmetimden her bir noktaya kadar faiz yemeyecekler, alenen girmeyecekler ama buharı, dumanı onlara ulaşacak buyuruyor. İşte öyle bir zamandayız. Girdik ve bu zaman içerisinde devam ediyoruz hala. Şu an onun buharı her yerde ulaşıyor. Bankayla alışveriş yapıyorsun, helal işlerinde bile ulaşıyor. Fatura yatırıyorsun, faizle çalışan kurumlarla işbirliği yapıyorsun yerine göre işte sana buhar ulaşıyor. Mümkün mertebe uzaklaşabildiğimiz kadar, kaçabildiğimiz kadar faiz illetinden, her şeye bulaşan, ibadetlerimize dahi bulaşan, ihlasımıza bulaşan, samimiyetimize bulaşan bu illetlerden de uzak durabildiğimiz kadar, kaçabildiğimiz kadar kaçma cihetine gidelim. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem